Bir buçuk yaşındaki Beren bebek pencerede oynarken elindeki cep telefonunu düşürdü ve sonra da bu adam geldi ki bu bir hırsız, aldı o telefonu hiç düşünmeden kaptığı gibi vicdanıyla birlikte ortadan kayboldu.
Çocuğun elinden istedi telefonu.
Öylesine gözü dönmüştü ki bir buçuk yaşındaki miniğin düşürdüğü telefonu çalmaktan çekinmedi.
Ne kadar gözü dönmüş olabilir ki? Telefonu satsa zaten üç beş kuruş onu zengin de etmez.
Bu kadar da olmaz dedirten hırsızlığın adresi Esenyurt. Bir buçuk yaşındaki Beren bebek annesinin cep telefonuyla pencereye çıkmıştı. Bir hırsız onu fark etti.
O onu gördükten sonra orada zaten bir süre beklemiş. Elinden istemeye gelmiş.
Hırsız onu gözlerken Beren bebek cep telefonunu yere düşürdü.
O adam görmeseydi, takip etmeseydi burada bir şey olmazdı telefona.
Hırsız bir buçuk yaşındaki Beren bebeğin elindeki cep telefonunu düşürdüğünü görünce hemen harekete geçti. Cep telefonunu yerden aldı, aynı zamanda yerde bir de oyuncak vardı. O oyuncağı Beren bebeğin eline verdi, ardından cep telefonuyla buradan uzaklaştı.
Kalktı çocuk ağlıyordu. Ben anlamadım. Mama gitti, mama gitti diye anlatamadığı için. Ben de herhalde dedim biberonu düştü yere dedim. Baktım biberon falan yoktu.
Anne telefonun çalındığını sonradan anladı.
Çocuğumun canına bir şey olmamış. Tek tesellim o zaten. Kafası falan sığıyor yani çekse çekermiş.
Bir buçuk yaşındaki Beren bebeğin düşürdüğü cep telefonunu çalan o hırsız için anne şikayetçi oldu ve bir an önce telefonuna kavuşmak istiyor.
Telefonumu geri istiyorum. Yeni almıştım. İçinde çocuklarımın resimleri falan var.